Beyler kolay gelsin.
Nasılsınız Hasan Bey?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Sağ olun abi. Bir akşam çekiminde biraz da biz konuşalım abi. Akşam ayrı gündüz ayrı.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Nasılsın abi, neler yapıyorsun?
İyi, kolay gelsin. İş toplantısından çıktım şimdi. İyi yani. Yoğun bildiğiniz gibi. Yani bir değişiklik yok. Siz nasılsınız?
Çok şükür her şey yolunda. İş toplantısı derken yine bir sinema filmi falan mı olacak yoksa programla ilgili mi?
Ya, yok benim e, yani yani yapım şirketime e, ile ilgili bir iş. Benim yüzüm olmadığı ama benim formatım. Yeni bir iş. Onunla ilgili bir toplantıyım.
Nasıl bir şey bekliyorsun? Komedi mi olacak yoksa başka bir şey mi? Bir ters köşe olur mu sizden?
E, mizah ters köşe olmaz. Yine mizah içerikli ama şey e, ekran yüzü ben değilim. Yani sunucusu başkası. Benim formatım ama.
Peki böyle bir dizi falan yapmayı düşünüyor musun abi?
Valla bir, bir süre sonra düşünüyorum. Henüz değil. Yani onun masa başı çalışmasını uzun yapmam lazım ki içime sinsin. Şu an zaten program çok yoğun gidiyor. İlgi de çok yoğun. Hem program hem stand-up gösterilerine. Turneden geldim biliyorsunuz. Almanya'dan tekrar gideceğim. Dolayısıyla bu büyük vaktimi alıyor. Biraz vakit bulduğumda masa başı çalışmasına vakit bulduğumda dizi de yaparım tabii ki. Zaten mesleğim bu. Görüşmek üzere.
Eyvallah abi.
Sevgiler.
Peki kendinize nasıl zaman ayırıyorsunuz Hasan Bey?
Abi ayırmıyoruz ya. Biz valla alışkanlığımız en büyük hobimiz iş. Pek zaman ayırmıyoruz. Bir ara ayırırım diye düşünüyorum.
Aşk hayatınız falan nasıl gidiyor? Var mı bir hanımefendi hayatınızda?
Görüşmek üzere beyler.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
Sağ olun o zaman.
Görüşürüz.
Teşekkürler.